Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere başarım görevlerinden eleştirmen görevini anlatacağım. Bu da kolay bir görev. Toplam 45 başarım puanı veriyor. Şuradan size göstereyim. Başarımlarda en altta eleştirmen. Eleştirmen 1, 2 ve 3 galerideki öğeleri diyor 50 defa puanla, 200 defa puanla ve 500 defa puanla. Peki hangi galeri? Buradan geliyoruz. Sağdan galeriye tıklıyoruz. Ve burada bu sezon boyunca gelen bütün kıyafetler, silahlar, çarklar, kutular hepsini gösteriyor. Buradan hiçbir şey almamışız. Peki bunları nasıl puanlayacağız? Görüyorsunuz buradan puanımızı veriyoruz ve 1 sayıyor. Bunların hepsini sırayla puanlarsanız toplam 500 adette bu görevi tamamlamış olacağız. Peki burada 500 tane var mı? 500 tane yok ama görüyorsunuz sol üstte 16. sezon dışında bir değiştir var. Diğer sezonların bütün kıyafetlerini ve çarklarla gelen etkinlik kıyafetlerini, silahları buradan değiştirerek puanlayabiliriz. Görüyorsunuz bunları ben hep puanlamışım. Gördüğünüz üzere. Buradan bunu kolayca yapabiliriz. 45 puan çok güzel bir puan. Çok basit bir görev. Bunu buradan kolayca tamamlayabiliriz. Görüyorsunuz. Sadece yapacağımız iki hareket. Bu kadar basit. Videomu izlediğiniz için tekrar teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.